Dün ve bugün olaraktan bakmış olduğumuz zaman burada çok fazla bir çalışıldı, emek verdiler. Başta Yahya Sağır olmak üzere, Çalıştay Başkanımız Murat Erdoğan olmak üzere bu konuya son bir ayda karar verildi ve bir aylık sürede çok fazla emek verdiler. Geceli gündüzlü çalıştılar. Biz daha uzaktan takip ettik ve uzaktan destek vermeye çalıştık. Ama sektör için çok önemli bir faaliyet oldu. Çok önemli bir buluşma noktası oldu.
En büyük alkışı emekçi arkadaşlarım için istiyorum.